Merhaba, Atomy uzman küratörü Yoğun Hiyeci. Cildinizdeki kırışıklık, beyazlatma ve elastikiyeti nasıl yönetiyorsunuz? Düşünmek bile zorlayıcı olabilir. Bu yüzden Atomy bunu hazırladı.
Patlatma anında miracle başlar.
Atomy Synergy Ampul programı, yüksek etkili yoğun Synergy ampul ve etkilerini derinlemesine sağlayacak cilt güçlendiriciyi. Şimdi tanıtacağım. Öncelikle Synergy ampulü göstereceğim. Cilt çok güzel, değil mi? Lüks olduğu için hediye olarak da çok iyi olabilir. İç kısmı da oldukça lüks, ancak kullanımı çok basit. Öncelikle filmi çıkarın, içinde aktif ampul ve çekirdek ampul var. Bileşenlerin stabilitesi ve tazeliği için böyle bir ayrım yapıldı. Bu kapağa bastığınızda görüyor musunuz? Böylece iyice çalkalayın. İyice çalkaladıktan sonra bu kağıt tüpü çıkarın. Ve değiştirin, hepsi bu kadar. Maksimum etki için 2 hafta içinde kullanmanızı öneriyoruz ve az önce gördüğünüz Synergy ampul tamamen saf su yerine alternatif su kullanıldı. Vakum düşük sıcaklıkta ekstraksiyon yöntemiyle elde edildi. Vakum koşulları altında düşük sıcaklıkta suyun kaynaması yöntemiyle su veya ısıya duyarlı bileşenlerin etkilerinin bozulmasını en aza indirmiştir. Bu ilk gelişmiş nemlendirme ampulüdür. Alternatif su, mineral ve amino asit açısından zengin huş ağacı kabuğundan yapılmıştır. Koro ampulünde bitkilerin nano boyutuyla emilim oranını artıran plantarifos ve liposomlar ile yalnızca bebek cildinde bulunan amino asitleri içeren bebek NMF de bulunmaktadır. Ve üstteki ayrılmış aktif ampul malakit ekstresi ile cildin nem bariyerini güçlendirir. Ayrıca Clear Oil kapsülleri ciltte çoklu çözünme sağlarken formülünde ferahlık ve canlılık hissi veren su jel formülüdür. Sıradaki Vita Luminous. Diğer ampullerden farklı olarak bir saat önce iyi bir şekilde karıştırmayı unutmayın. Alternatif su olarak çeşitli antioksidan bileşenler ve limonun 15 katı, elmanın 200 katı kadar vitamin ağaç meyvesi kullanılmıştır. Eğer sadece C vitamini melanin oluşumunda bir adım katılıyorsa, Vita Luminous'un multivitaminleri daha fazla aşamada yer alarak melanin sentezini daha fazla engellediği söyleniyor. Kor ampul, seçici aydınlatma kodu ve 12 çeşit vitamin kompleksi içerirken, aktif ampul saf yüksek doz C vitamini içermekte ve böylece daha iyi beyazlatma ve parlaklık sağladığı söylenmektedir. Klinik verilere göre cilt lekelerinin azalması 2 hafta sonra %26,8, 4 hafta sonra %32 bu 5 ve cilt hiperpigmentasyonu için 2 hafta sonra %5,3, 4 hafta sonra %10,7 oranında iyileşme sağlandığı söylenmektedir. 24K altın kor ampulde bulunmaktadır. Donguibogam'da altının cilde parlaklık verdiği söylenmektedir. Ayrıca lifting kodu ile birlikte 2400 yıl önce etkisi kabul edilen lupin proteini ve 7 çeşit peptit kırışıklıkların azalmasına yardımcı olmaktadır. Aktif ampulde resveratrol bulunmaktadır. Vücudumuzda zararlı oksijenleri zararsız maddelere dönüştüren antioksidan bir madde. Ne kadar değerli olduğunu söylemek gerekirse 1,68 milyon litre şarapta sadece 1 kilogram elde ediliyormuş. Alternatif kaynaklar da gerçekten çok nadir. Her 4 yılda bir hafta süren bir etkinlik düzenleniyor ve saponin, ginseng kökünün 15 katı kadar ginseng meyvesi kullanıldığı belirtiliyor. Son olarak Miracle Rejuvenating'den bahsedelim. Aslında yaşlanma karşıtı anti-aging terimleri herkes tarafından kullanılamaz. Göz çevresi kırışıklıkları, lifting, elastikiyet, nem, cilt yoğunluğu gibi 5 klinik tamamlanması gerekiyor. Ancak Miracle Rejuvenating bu etkileri kanıtlayarak gerçek bir anti-aging terimini kullanmamıza olanak tanıyor. Alternatif kaynak olarak cildin kendini yenilemesine yardımcı olan 100 yıllık kaktüs de eklenmiştir. Core ampul, selektif almait kodu ile 6 çeşit peptit içeren proteinleri iletmektedir. Ayrıca cildin doğal nem faktörlerine benzer laktat, cildin bariyerini güçlendiriyor. Burada bitmiyor. Birçok kişinin bildiği Bifida ferment lysate'nin suyu da cildimizin kendini yenilemesine yardımcı olduğu söyleniyor. Ayrıca aktif ampulde skralfat da bulunuyor. İlaç seviyesinde cildimizin kendini yenileme gücüne mükemmel olduğu söyleniyor. Ama yüksek konsantrasyon eklemek oldukça zor bir teknolojiymiş. Ancak Atomy bu teknolojiyi uygulamayı başardı. Ve formül ipeksi ve nemli olup su tutma sistemi ile cilt deseninin yoğunluğunu sıkı bir şekilde doldurmuştur.